Mezarlık İşleri Müdürlüğümüzün bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Muhtarlık İşleri Müdürlüğü'nün bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Özel Kalem Müdürlüğümüzün bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler ve hepimizin yıllardır beklediği projeler, özellikle ben milletvekili döneminde bu Çeviken yolu için çok gayret göstermiştim. İnşallah yeniden iptal olmaz ve bu yolda yapılır. Şimdi söz taleplerini karşılayacağım. Grup başkan vekillerimizin söz talepleri varsa söz vereceğim. Ekrem Bey, buyurun. Ve meclis olarak 2025 bütçemizi birlikte yapacağız. Birlikte görüşeceğiz, istişare edeceğiz. Onun için bugün hepimiz için tarihi bir gün. Yapacağımız görüşmelerin şehrimize, halkımıza hayırlı olmasını şimdiden temenni ediyorum. Edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2025 Mali Yılı Bütçe Kararnamesini de oylarınıza sunuyorum. Biraz önce okutmuştum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine bu para bu milletin deprem yaşamış, binlerce şehit vermiş Adıyaman halkının parasıdır. Bütün bütçenin, bütün kalemlerini, bütün parasını kuruşu kuruşuna takip etmek de hepimizin boynunun borcudur. Bu para milletin parasıdır. Bu paraya haram bulaştırmadan halkımıza hizmet olarak Allah'ın izniyle 2025 yılında halkımız için harcayacağız. Bütçemizin şehrimize, insanlarımıza ve belediyemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize de katılımlarınızdan ve desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Kardeşlik ortamı var. Bunu da Adıyaman modeli olarak herkese anlatacaklarını söylediler. Ben de sizin adınıza katıldım ve orada çok yararlı şehrimizin tanıtımına ve bölgemizi İstanbul'da yargı eliyle milletin iradesine bir darbe yapıldı. Bir hukukçu olarak dosyanın da kamuoyuna yansıyan kısmına baktığımızda bir belediye başkanının derdest edilmesi ve halkın seçtiği bir belediye başkanının cezaevine atılmasının doğru olmadığını, hukuka aykırı olduğunu düşünüyoruz ve bu tür davranışların ülkemizin birliğini, beraberliğini, barışını bozacağını düşünüyoruz ve bu tür uygulamalardan da yöneticilerimizin kaçınmasını hukuka uygun, hukuk içerisinde kalarak hareket etmesini herkesten bekliyoruz. Milletimiz de bunu bekliyor. Bu konudaki uygulamanın yanlış olduğunu da buradan, bu kürsüden halkın seçtiği bir belediye başkanı olarak da sizlere ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, biz geçen aydan bu yana tabii bir takım çalışmalar oldu. Bunlarla ilgili de kısaca müsaadeniz olursa meclisimizi, Yüce Meclisimizi bilgilendirmek isterim. Değerli arkadaşlar, Geçen özellikle 29 Ekim'de Adıyaman Belediyesi olarak Adıyaman tarihinde gerçekten belki de bir ilke imza atarak halkımızın yoğun katılımıyla çok geniş bir katılım ve bir heyecanla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Bu vesileyle bir kez daha hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyet gerçekten bugün bu sıralardaysak, halkımıza bu makamlarda hizmet ediyorsak tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının bize ve ülkemize kazandırdıkları bağımsızlık ve Cumhuriyet sayesindedir. Bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, vatanımız uğruna toprağa düşen tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Onların hatıraları önünde de bir kez de saygıyla eğiliyoruz. Değerli arkadaşlar, geçen hafta ve önceki haftalarda bizim Adıyaman Belediyesi olarak canlı yayınladığımız birkaç ihalelerimiz oldu. Duymayanınız olmuştur. O konuda da sizi bilgilendirmek isterim. Belki kamuoyunda bu tür sorularla muhatap olursanız en azından verecek cevabınız olsun. Geçen hafta yine hem Kamu İhale Kurumu tarafından yayınlanan ve bizim de web sayfamızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan canlı yayınladığımız Adıyaman'da halkın da yoğun bir gündemle, daha doğrusu yoğun bir ilgiyle takip ettiği ve beklediği bir ihalemizi gerçekleştirdik. Halk Ekmek Fabrikası'nın ihalesi gerçekleşti. Aşevimizin ihalesi gerçekleşti. Kriz Koordinasyon Merkezimizin ihaleleri gerçekleşti. Yine aynı şekilde JICA Japon Kalkınma Ajansı tarafından Adıyaman'a deprem nedeniyle verilen bir hibemiz vardı. Buna ilişkin ihaleler süreçleri de tamamlandı. Firmalar 520 milyon değerindeki altyapı çalışmaları için ihaleyi alan yükleniciler işlerine başladılar. Alitaşı Mahallesi'nde, Barbaros Mahallemizde, Yeni Mahalle, Yeni Sanayi Mahallesi ve Karapınar Mahallemizde toplam 111 kilometrelik yağmur suyu kanalizasyon ihalesi gerçekleşti. Firmalarımız bu mahallelerde işe başladılar. Bu da büyük bir proje. Yaklaşık 520 milyon değerinde bir projeydi. Bu da işe başlandığı için çok mutluyuz. Hayırlı olsun şehrimize. İnşallah altyapıyı depremde büyük hasar gören bu mahallelerimizde tamamlayıp önümüzdeki dönem üst yapılarını da hızlı bir şekilde yaparız hep beraber. Önümüzdeki hafta pazartesi günü de bir Çin seyahatimiz olacak. Burada da yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın Ulaştırma Dairesi Başkanlığı'nın da desteğiyle Çin'de 6 CHP Belediye Başkanı Çin'e gideceğiz ve Çin'de özellikle lastikli tramvay olarak tanımladığımız bir toplu taşıma aracının üretim tesislerini gezeceğiz ve orada da büyük ihtimalle, çünkü biz burada fizibilite çalışmalarını yaptık, bizim yollar da müsait Atatürk Bulvarı. Oraya uygun araç temini ve alımı için de gerekli girişimlerde bulunacağız. Bu ziyaretlerimizin arkadaşlar masrafları da daha mesela Fransa'daki daveti yapan kuruluş tarafından karşılandı, onu söyleyeyim. Buradaki de bir kısmını biz karşılayacağız, bir kısmını da yine davet eden Kuruluş karşılayacak. Bunu da bilgisini sizinle paylaşmak isterim.